Gene seçim olsa oyunuz hangi partiye?
HDP'ye.
Dur oğlum ya.
CHP vereceğim başka.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Tabii tabii tabii. Ülkenin durumuna baksana abi.
Peki Muharrem İnce parti kuruyor. Ne diyorsunuz?
Muharrem İnce CHP yanlış yaptı. Hakkımızı helal etmiyoruz Muharrem İnce'ye. Burada bildir ama yayınlayacaksınız. Muharrem İnce'ye geldi CHP'de biz o kadar bak şey yaptık. Seç de, evet helal etmiyoruz.
Muharrem İnce Oy da vermezsiniz.
Ha. Hayata vermeyiz.
Çok teşekkür ederim.
Ben bir Alevi dedesi olarak hakkımı helal etmiyorum ona.
Böldü işi.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Millet İttifakı'na veriyorum.
Onun için hangi parti?
CHP.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Bir de onları deneyelim.
Tamam. Peki Muharrem İnce parti kuruyor. Ne düşünüyorsunuz? Oy ver.
Muharrem İnce kendi aklı hareket eden birisi değil. Muharrem İnce şey olsaydı Cumhuriyet seçim gecesi gidip otele kaybolmazdı. Onu açıklasın, ondan sonra gelsin oy.
Oyunuzu hangi partiye vermek isterdiniz?
Onu söyleyemeyeceğim.
Gizli. Peki bir ipucu verin. Muhalefet, iktidar.
CHP diyeyim.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi efendim? Ne için? Hangi gerekçeyle?
Tek parti o, başka var mı?
Tek parti. Peki İnce parti kuruyor. Ne düşünüyorsunuz efendim bir CHP'li olarak?
Efendim?
Muharrem İnce parti kuruyor, ayrıldı. Ne bir CHP'li seçim ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey düşünmüyorum onun hakkında. Düşünmekte Başarılı olamayacak bence.
Yani başarılı olur mu olmaz mı? Olamayacak. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
CHP.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
İstediğim o.
Peki Muharrem İnce parti kurdu, ne düşünüyorsunuz?
Onun için hiç iyi düşünmüyorum. Parti bölecek bir şey değil yani.
Hareket yaptı, yanlış.
Hareket değil, yanlış yaptı bu.
Çok teşekkür Çok teşekkür ederim.
Zamanı değil, zamanı değil çünkü.
Kimi hak ediyorsa ona veririm.
İşte kim hak ediyor? 3 gün var. Daha sonra değişebilir. Yani bu pazar seçim olsa. Bugün itibariyle kim hak ediyor?
Kim yapıyor bu kanalı şeyi?
Bizim İstanbul Times YouTube kanalı 170 bin abonemiz, 95 milyon izlenmemiz var. Her gün bir ilçedeyiz. Yani hiçbir siyasi partiyle alakası yok.
CHP'de veririm.
Tamamen özgür. Neden Cumhuriyet Halk Partisi efendim?
Cumhuriyet'in layık değerlerine sahip çıkabileceğini, liyakata önem verebileceğini düşündüğüm için.
Tamam. Muharrem İnce parti kuracak, ne düşünüyorsunuz?
E,
Bir CHP'li seçmen olarak. Yanlış mı, doğru mu?
CHP'li seçmen olarak düşünmüyorum. Sadece ülkenin liyakatını baz alacak, ayakta tutabilecek, sac ayaklarını oluşturacak diye düşünüyorum. Ama Muharrem İnce
Yani yanlış mı Muharrem Bey'in yaptığı hareket? Doğru mu yanlış mı? Oy verir misiniz?
zaman gösterir. Şu anda vermeyi düşünmüyorum. Şu anda vermeyi düşünmüyorum.
Yanlış bir zamanda mı çıktı sizce?
Tabii canım, şu andaki ülkenin şu anda ülkenin yıkılma aşamasında bu kadar olumsuzluklar, bu kadar dengesizliklerin olduğu halde ortaya çıkıp hareketin içerisinde ayakta durup mücadele etmesinde daha sağlıklı düşünüyordum.
Mevzu anlaşılmıştır. Çok teşekkür ederim. Saygılar.
Ben teşekkür ederim.
Milletvekili ve Cumhurbaşkanı seçim olsa oyunuz hangi partiye?
İktidar hariç herhangi bir parti.
Neden iktidar hariç efendim?
Maalesef.
Kart var.
Maalesef hiçbir beklentimize cevap veremediğinden.
Öyle mi diyorsunuz? Evet. Peki efendim, biz sayaç koyduğumuz için hangi partiye, muhalefetten hangi partiye?
Şu an alternatif görünen ana muhalefet.
CHP. Neden CHP? Sırf AK Parti'ye rakip olduğu için mi?
Yani rakip olduğu için değil. Zaten ben sağ seçmen değilim kendim.
Tamam. Peki Muharrem İnce parti kuruyor efendim. Bir CHP seçmeni olarak ne düşünüyorsunuz? Oy vermeyi düşünür müsünüz? Doğru zaman mı?
Doğru zaman değil ama düşünebilirim.
Muharrem İnce düşünebilirsiniz.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Neden CHP?
Kökenim orası. Kendim parti.
Peki İnce parti kurdu, ne düşünüyorsunuz?
Yanlış yaptı.
Yanlış yaptı. Siz oy vermeyi düşünür müsünüz?
Vermem.
O yok.
Ben çalıştım, ilk gece neredeydi? İlk gece çıksın açıklasaydı.
Cumhurbaşkanı seçmeni.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben 25 sene verdim buna.
Sağ olun. Abla sen...
Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
18 senedir anamızı ağladı.
Peki Muharrem İnce parti kurdu, ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bir şeyler düşünüyoruz bir. Verebiliriz de.
Verebiliriz. Teşekkür ederiz.
Vallahi ben CHP'ye veririm.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi efendim?
Ya seviyoruz işte, dürüst.
Seviyoruz.
Evet.
Peki Muharrem İnce parti kurdu, ne düşünüyorsunuz?
Vallahi yanlış düşünüyorum.
Neden?
Niye? CHP'liydi, parti bölüyor.
Bölme.
Bölme he. Yazıklar olsun, o kadar oy verdik ona çalıştık.
Daha oy yok ona değil mi?
Yok. Niye böldü? Bölmeseydi.
Bölücü oldu o zaman.
Bölücü oldu, evet.
Çok teşekkür ederim.
CHP vereceğim.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Abi, Cumhuriyet Halk Partisi daha iyi insanlara hizmet verecek için daha güzel sunumlar sunuyor. AK Parti 18-19 senedir ne yapmış insanlara hep? Bak insanlar hep kapalı, hep esnaf kapalı.
Baraj yaptık, yol yaptık, köprü yaptık diyorlar.
Ya, baraj yapmayla, köprü yapmayla halkın parası yapılır. Karın doymuyor yani. Baraj yapsa demek olmuyor demek yani.
Peki efendim, Muharrem İnce parti kurdu. Bir CHP'li olarak ne düşünüyorsunuz?
Ben Muharrem İnce o yandaşlık yapıyor.
Bölücülük mü yapıyor?
Bölücülük yapıyor ama kimse ona vermez yani.
Vermezler mi?
Hayatta vermezler. O hiçbir şey yapamaz yani.
Oy alamaz mı?
Bak il başkanı oldu, ilçe başkanları oldu, cumhurbaşkanı oldu ama kimse ona vermez. Vermez çünkü evet bir makam için eğer sen kalkıp da partiyi ayırıyorsan da ona biz oy vermez ona.
Çok teşekkür ederim.
Kesinlikle vermez.
CHP'ye.
Neden CHP?
Çünkü sonuçta illaki bir yanlışlar var ki ülke bu durumda. Yeni insanlar denemeliyiz. Artık gençler açmalıyız yani. O yüzden evet, Z kuşağı.
Muharrem İnce parti kurdu, ne düşünüyorsunuz?
Muharrem İnce hakkında çok bir şey düşünmüyorum yani, yanlış.
Siz buraya dönerek siz kime verirsiniz?
Ben de CHP'ye verirdim. Çünkü bizim şu anki Z kuşağı kesinlikle CHP'ye daha çok yakın, aynen. Ve bence CHP daha iyi yani diğer partilere göre ve yani
Muharrem İnce parti kurdu.
Yani kendi seçimi sonuçta ve bu konu hakkında yok, vermem.
CHP.
Neden CHP?
Çünkü ülkenin durumu belli. Bir teneke yağ olmuş 80 lira, 90 lira. Nereye gidecek?
Hayat pahalı, CHP.
Hayat pahalı.
Peki Muharrem İnce parti kurdu. Bir CHP'li seçmen ne düşünüyor?
Vallahi Muharrem İnce parti değil, 100 parti olsa boş. Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanacıydı. Aynı gün nerede kayboldu, nereye gitti, girdi, bir kendisini söylesin.
Geçmişi kötü diyorsun.
Geçmişi kötü tabii.
Kaybolmayan.
Yazık olsun o Muharrem CHP. Benim gelsin bulsun, böyle olmaz. Cumhurbaşkanlığı seçiminde niye kaçtı, gizlendi? Neredeydi?
Dimdik İmamoğlu durmalıydı.
Tabii değilsin, kazanmazsa kazanmanın da şeyi var, kaybetmen diyor. Kaybetmişsen kaybet.
Kaybettim şu işte konuşsaydı diyorsun.
Çıkardın dersin, ben kaybettim. Şimdi tekrardan ben Gelecek Partisi kuracağım, Millet Partisi. Onu geç onu. Seni kendine bu.
O yok.
Yok.
Çok teşekkür ederim.
Hadi güle güle.
Tabii ki de CHP.
Neden CHP efendim?
<laughs> Yani bu kadar hırsızlık şey daha ne olsun? Satmadıkları yer mi kaldı?
Tamam. Muharrem İnce parti kurdu. Bir CHP olarak ne düşünüyorsun?
Hayır, hayır, hayır.
Karşısınız. Yani kurması yanlış.
Kursun kendi kendine alır gider. Hiçbir şey de yap.
Çok teşekkür ederim.
Hiçbir şey yap.
Merhabalar.
CHP'ye.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Neden? Çünkü bunca yolsuzluklar var. Yani görmüyor musunuz? Bir teneke yağ olmuş 85-90 lira.
Hayat pahalı.
Hayat pahalı. Her şeylere alarm takmışlar. Alamıyoruz ki.
Nasıl alarm takmışlar anlamadım.
Ha, böyle hani şey takıyorlar beni. Bebek mamalarına bile diyorum hep alarmlı. Hani millet çalmasın diye. Evet.
Peki Muharrem İnce parti kurdu. Bir CHP'li seçmen olarak ne düşünüyorsunuz?
Vallahi
Yanlış mı, doğru mu? Oy verir misiniz?
yani şu an Muharrem İnce'ye oy vermem.
Neden? Bölündüğü için mi?
Yani şu an ne yeriydi ne de zamanıydı.
Zamanı değil.
Değildi.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Oyunu aynı partiye bence CHP derim.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi efendim?
Ya durumları görmüyor musun?
Ekonomik durumlar.
Tabii tabii çok kötü.
Peki İnce parti kurdu. Ne düşünüyorsun? Oy verir misin, vermez misin, karşı mısın?
Ya bu bölmek iyi bir şey değil ya, parti bölmek. Şu durumda olacak iş değil yani.
Bu dönemde yanlış.
Tabii yani çok yanlış.
O yok o zaman.
Evet tabii öyle bir şey.
Teşekkür ederim.
Tabii.
CHP'ye.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Çünkü bu sistemden artık sıkıldık. Kininden, kibrinden. Artık sonunun geldi. Değişim olsun yeter artık.
Muharrem İnce parti kurdu efendim. CHP seçmen olarak.
Ya bence artık <clears throat> yani bir taraf olmalı ve sistem değişmeli. Ben öyle düşünüyorum. Bence yanlış yaptı. Doğru bulmuyorum yani. Çünkü artık yeter. Bu kadar yeter.
Teşekkür.
Valla oyum hangi partiye? Şu an vereceğim herhangi bir parti yok.
Neden? 3 gün var diyoruz ama.
3 gün var. Benim oyum direkt CHP'yedir.
Neden CHP efendim?
Şimdi neden CHP dersen,
Hepsine şu AK Parti'de neden diyoruz.
evet, baştaki hükümet, memleket bitmiş durumda ya.
Hepsine soruyoruz. Neden? Bitmiş durumda.
Evet.
Peki bir CHP seçmeni olarak Muharrem İnce parti kurdu. Ne düşünüyorsun? Oy verir misin, vermez misin, yanlış mı yaptı diyorsun?
Valla şimdi parti kurması memlekete adam gibi adam lazım.
Yani adam gibi adam derken bize ekmek lazım, aş lazım.
Abi İnce'ninki doğru mu yanlış mı? Bu böyle bir parti kurması sizce?
Parti kurması bence doğrudur.
Doğrudur.
Evet.
CHP'ye.
Buraya döner misin? He? Neden CHP?
Yani yıllardır hep CHP, değişmedim ben.
CHP devam.
Evet.
Peki Muharrem İnce parti kurdu. Bir CHP'li olarak ne düşünüyorsunuz? Yanlış, doğru, iyi, kötü.
Yanlış.
Yanlış.
Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, kolay gelsin.
Hangi partiye mi?
Evet.
CHP'ye tabii.
Neden CHP efendim?
O partiyi seviyorum da ondan. Atatürk'ün partisi olduğu için.
Parti kurmasına ne diyorsunuz? Muharrem İnce'nin.
Normal karşılıyorum.
Normal.
Normal karşılıyorum.
Ben bu ülkede hiçbir partinin adaletli yönetebileceğini düşünmüyorum ama CHP'nin bir tık önde olduğunu düşünebilirim. Yani düşünüyorum onu.
O zaman size CHP yazalım.
Aynen yazabilirsiniz, sorun değil.
Neden CHP desek?
Ya şöyle, AK Parti 8-10 yıldır partide, yani aynen 19 yıldır yönetiyor. Tabii ki birkaç yanlışlar da oldu ama CHP'yi de görmek istiyoruz açıkçası.
Peki İnce'nin parti kurmasına? Doğru mu, yanlış mı? İyi mi, kötü mü?
İnce parti kurarsa ondan daha çok olacağını düşünüyorum. Ama bilemeyiz tabii ki.
CHP veririm.
Neden CHP?
Daha doğrusu CHP değil de şöyle İmamoğlu'na veririm.
Peki Muharrem İnce parti kurdu, ne düşünüyorsunuz? Yanlış, doğru, iyi, kötü.
Vallahi Kendisi hocam, ne diyeyim ama.
Siz efendim?
Bilmiyorum valla. Bir şey söylemek istemiyorum.
CHP'ye. Bu kadar ve net. CHP.
Peki Muharrem İnce parti kurdu.
Hayır, Muharrem İnce bana göre Muharrem İnce ülkesine ve CHP'ye büyük kötülük yapmış bir insandır. Ona göre. Evet, ayrılmakla bu dönemde ayrılmaması gerekiyordu. Bence. Evet, bu anda CHP'ye dediğim gibi çok büyük bir yanlış.
Sizin oyunuz CHP mi?
CHP, CHP. CHP.
Abla talimat bekliyorsun ya. Oy senin.
CHP.
Neden CHP?
Çünkü Cumhuriyet Partisi yıllardır.
Tamam. Muharrem İnce parti kurdu. Bir CHP'li seçmen ne düşünüyorsunuz? Oy verir misiniz, vermez misiniz?
Muharrem Bey'in kurduğu partiye vermem ama CHP şeysine veririm.
Yanlış mı yaptı Muharrem İnce sizce?
Bence yanlış.
Çok basit aslında.
Şimdikine değil.
Tamam. Peki kime? Şimdikine değil, onu anladık. CHP, İYİ Parti, MHP.
Yok, CHP olur benim.
CHP. Neden CHP efendim?
Yani Atatürk ilkeleri geri gelsin diye.
Tamam. Muharrem İnce parti kurdu. Ne düşünüyorsunuz?
Muharrem İnce'nin peşinden çok gittik de bence ona bir oyun edildi.
Yanlış yaptı diyorsunuz.
Hayır, o yanlış yapmadı. Ona yanlış yapıldı ve geri çekmek zorunda kaldı. Geri çekilmek zorunda kaldı. O adam Yalova'da tek bir oy için sabaha kadar oturmuş adamdır ve Yalova'yı Halk Partisi'ne kazandırmış bir adamdır o.
O savaşçıdır.
Ama millet diyor ki Cumhurbaşkanı seçiminde bir gece yok oldu. O bir yanlıştır diyorlar.
Ama yanlış.
Sahip çıkması lazım.
Nasıl gitti? Nasıl gitti o? Yani nasıl kayboldu?
Efendim sizin oyunuz kime?
CHP.
Neden CHP?
CHP olduğu için. Dürüstlük, özlem, artık yalan, riya, hikayeler, insanların aptal yerine konması, bunlardan bıktık.
Peki Muharrem İnce'nin parti kurması. Doğru, yanlış, iyi, kötü.
Bence kenara çekilmeliydi.
Kurmamalı mıydı?
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Tabii ki CHP.
Neden CHP?
AK Parti'den bıktığımız için artık.
Peki Muharrem İnce'nin parti kurması.
Evet, karşıyım, bölünmesine karşıyım.
Karşısınız. Sizin oyunuz efendim?
Aynı.
Teşekkür ederim.
Ben de CHP veririm ya.
Neden CHP?
Ya o daha şey, emekliye düşünen, işçi düşünen insan her zaman yani yoksulun yanında yer almıştır CHP'de.
Peki Muharrem İnce'nin parti kurması.
Yanlış.
Yanlış.
Yani boş.
Teşekkür ederim.
CHP.
Neden CHP? Biraz
Ya <laughs> neden? Nerede için ben daha doğdum doğmadım. Bütün büyüklerimiz CHP'li olduğu için.
Peki Muharrem İnce'nin parti kurması. Doğru, yanlış, iyi, kötü.
Yanlış.
Yanlış. Efendim sizin oyunuz?
CHP.
Neden CHP?
Doğduğumda beri CHP'liyim.
Ama Muharrem İnce'nin parti kurması.
Yanlış.
Yanlış. Teşekkür ederim. Merhaba.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Neden CHP efendim?
Bu ülkenin gidişatı belli. Bu ülkenin bu sefaletten kurtulması için Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vereceğim.
Muharrem İnce'nin parti kurması. Doğru, yanlış, iyi, kötü.
Şimdi burada belki sivri olacak.
Estağfurullah.
Benim görüşüm bu ekmek yediği yere, yıllardır grup başkanlığı yaptığı yerde, Cumhurbaşkanı adayı gösterildiği yere, evet, ki herkes gösterilmez burada, oraya yaptığı vefasızlıktan dolayı.
Teşekkür Neden CHP?
CHP. CHP işte.
Muharrem İnce'nin parti kurması doğru, yanlış, iyi, kötü.
Yanlış.
Sence kimi olabilir tahminen?
İşte ben etmeyeyim, siz söyleyin.
Sana Ekrem İmamoğlu'nu.
Neden CHP?
CHP'si MHP'si yok. Dünyayı çaldı yedi AKP, biraz da bu yesin. Yazık değil mi?
Peki Muharrem İnce'nin parti kurması doğru, yanlış, iyi, kötü.
Doğru, niye kur? Sen de parti kurabilirsin.
Doğru mu kurması?
Tabii doğru.
Çok teşekkür ederim. Saygılar.
Ben teşekkür ederim.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Neden CHP?
Bana daha yakın olduğu için.
Muharrem İnce'nin parti kurması iyi, kötü, yanlış, doğru.
Yanlış buluyorum.
Yanlış buluyorum.
Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Saygılar.
Tabii ki CHP.
Neden CHP?
Sence neden?
İşte ben size söyleyesiniz söylüyorum.
Verilmesi gereken bir parti sadece o. Mecburiyetten o da.
Peki.
Bence ithal etsinler. Evet, bence her şeyi ithal ettikleri gibi onu da ithal etsinler.
Muharrem İnce'nin parti kurması iyi.
İnce'nin parti kurması doğru. Çünkü artık diğeri yaşlandı.
Öyle mi diyorsun?
Evet, genç biri gerekiyor. Yani en azından ondan daha genç.
Gitmeseydi CHP'de mücadele etseydi olmaz mıydı?
Nasıl?
CHP'nin içinde mücadele etseydi.
Vallahi işine baktığınızda ben mecburi olarak CHP'ye veririm. CHP'nin içinde mücadele etmesine de gerek yok artık. Yani değişik bir şey olsun. Hep aynı sistem takip ediliyor.
Değişik olsun. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
İyi günler, sağ olun.
CHP'ye.
Neden CHP efendim?
Muharrem İnce'nin parti kurması doğru, yanlış, kötü?
Yanlış.
CHP'ye oy veririm.
Neden CHP efendim?
Sorunları daha gerçekçi çözümlerle yaklaşıyorlar. Daha çok halkın yanında duruyorlar. Bu sebeplerden.
Peki Muharrem İnce'nin parti kurması doğru, yanlış, iyi, kötü?
Yanlış.
Yanlış.
Oyum CHP.
Neden CHP?
Yani biraz değişim şart. CHP, İyi Parti. Fark etmiyor.
Millet İttifakı'na oy vereceksiniz.
Kesinlikle.
CHP'ye yazıyoruz. Peki Muharrem İnce'nin parti kurması iyi mi, kötü mü, yanlış mı?
Kötü.
Kötü.
Aha, yani bana göre kötü ama değişim şart.
Çok teşekkür ederim.
CHP.
Neden CHP efendim?
Şu an seçecek tek parti o.
Peki Muharrem İnce'nin parti kurması doğru, yanlış, iyi, kötü?
Yanlış.
Yanlış.
CHP'ye veririm.
Neden CHP?
Çünkü hak ve hukukla özgürlüğü savunan bir partidir.
Peki Muharrem İnce'nin parti kurması efendim?
Benim için terstir o.
Yanlış.
Bu dönemde yapılan iş yanlıştır.
Oy da yok.
Ben eski bir solcu insanım. Çok yanlış. Çok.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Neden CHP efendim?
CHP abi, başka kime vereceğiz?
Peki Muharrem İnce'nin parti kurması iyi, kötü, yanlış, doğru ne düşünüyorsunuz?
Şu anda yanlış.
Yanlış. Oy verir misiniz?
Şu anda düşünmüyorum.
CHP.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Atatürk'ün partisi olduğu için.
Ama Muharrem İnce'nin parti kurması yanlış.
Vallahi kendileri bilir. Yani parti.
Vermeyi düşünür müsünüz?
Ben vermem.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> CHP'ye tabii.
Neden CHP efendim?
Vallahi ona verecek başka parti kalmadı ki artık kardeşim.
Peki Muharrem İnce'nin parti kurması.
Aman boş.
Yanlış.
Boş oğlum, boş. Boş.
Neden CHP?
Güvenilir, halkı düşünen, çiftçiyi düşünen, gençleri düşünen, köylüyü düşünen, halkı düşünen en başta onun için CHP. Evet.
Peki Muharrem İnce'nin parti kurması. Doğru, yanlış, iyi, kötü. Ne düşünüyorsunuz?
Yani demokraside herkes istediğini yapar, kurar ama kazanır ama kazanmaz. Demokrasi ama şimdi hayır öyle deme. Kurabilir, niye kuramaz? Niye her kurar? Hayır, hayır bence oyları bölmez çünkü hayır oyları bölmez. AKP'den küsenler var, CHP'den küsen var, MHP'den küsen var. O da belki toplar, o da gene Millet İttifakı'na faydası olur bence. Benim düşüncem odur. Rica ederim.
Sağ olun.
Dertlerinizi niye dinlemiyorsunuz? Bugün seçim olursa ya da olmasın.
Biz şimdi esnafla ilgili 26 tane soru sorduk. İzlenmiyor. Herkes bağımsız söylüyor ama izlenme oranları yok. Biz hepsini sorduk. Ekonomi nasıl?
Ya, Seyrederler, ederler.
kim ülke yönetir?
Sen şimdi şurada bütün esnafı dolaş, sadece buraya değil.
Üstadım biz sormuşuz. Elimizde malzeme var.
Geldiniz mi?
Hepsine gittik biz.
Arkadaş.
Soruyoruz işte ekonomik durum nasıl?
Ama ben sana söylüyorum. Burada şimdi siz soru soruyorsunuz. Buradaki oy oranı zaten belli. %50, %55'lerde CHP'nin burası. Yani
Bizim şu an 50 tane politika var. Şimdi anket yapıyoruz. Değişik ilçelerde yapıyoruz. Ortalamasını bulacağız. Sizin oyunuz hangi parti olur efendim?
Ya benim oyum bugün seçim olsa ben yarın Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vereceğim.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi efendim?
Ben çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir gençliği olduğum için. Atatürk'ün devamlı ileri baktığı için vereceğim.
Tamam. Peki Muharrem İnce'nin parti kurması efendim. Doğru mu, yanlış mı, iyi mi, kötü mü?
O tamamen bir yanlış. Muharrem İnce tamamen kendi verdikleri şeylerden, konuşmalarına hiçbir tanesi lafın arkasında kalmadı. Ben dedi Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir ferdiyim dedi. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'ni satan bir ferdi olmuştur o.
O zaman oy mu yok ona.
Oy mu yok ona. Bir de bundan ikincisi de Mustafa Sarıgül ve bırakan giden milletvekillere. Bugün tamamen yalnız bırakmışlar ve bunlar tamamen AKP'ye çalışıyorlar.
Sarıgül Büyükşehir Belediye Başkanı adayı oldu, Cumhurbaşkanı adayı oldu. Bırakmamaları lazım diyorsun.
Ya tamamen bugün Muharrem İnce Cumhurbaşkanı adayını koyduğunda yine oylarına yine sahip çıkmadı.
Gece bıraktı.
Ve vatandaşa yine sahip çıkmadı ve parti kurması da tamamen bir yanlıştır ve bu da AKP'ye yarayacak.
Çok teşekkür ederim.
Şey değil.
Saygılar.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Neden CHP?
Çünkü 18 senedir AKP yönetiyor. Pahalılık, işsizlik, pandemi şartlarında
Getirdi sonuç olumlu değil diyorsunuz.
Tabi olumlu değil.
Peki Muharrem İnce'nin parti kurması doğru, yanlış, iyi, kötü ne düşünüyorsunuz?
O kendi iradesi ama o kurmasaydı daha iyi olurdu.
Daha iyi olur. Teşekkür ederim. Efendim sizin oyunuz hangi partiye olur?
CHP olur.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Çünkü AKP'nin yaptıkları ortada. Kendi yanındakiler de kaçtı gitti. Şimdi çağırıyor herkesi. Kimse de yok ortada.
Herkes gidiyor. Sarıgül, Muharrem İnce CHP'de gitti. Onlar da Davutoğlu, herkes gidiyor. Sıkıntı yok. Muharrem İnce'nin parti kurması efendim. Nasıl bakıyorsunuz?
Ya Muharrem İnce'nin parti kurması zaten ortalığı karıştırmak, yani milleti farklı yönlere çekmek. Yani AKP'nin işine yaraması için.
Diyorsunuz, oy vermem.
Tabii tabii.
Bir de başka bir şey var. Esas
Benim düşüncem o. Yani vermem.
Esas onu sormanız lazım. Bak pandemi şartlarında insanlar bu kadar mesafeli dururken Cumhurbaşkanı günde 4 tane miting yapıyor. Bir de diyor ki şu kalabalığa bak diyor. Maşallah maşallah diyor. Ne kadar inandırıcı olur insanlara. Maşallah diyor, bir de gözlemez diye. Değil mi?
Bir de o küfürler de olmasa daha iyi olur. Küfür çıktı ya.
Hangi küfür?
Bir kameraya ayarlayan kişi.
Ya o küfür bir şey değil. Zaten AKP Genel Başkanı.
Neden CHP?
CHP'nin gittiği yol AK Parti'ye nazaran çok iyi. AK Parti yanlış.
Peki abi burada çok CHP çıkıyor. Biz yanlış bir yerde mi durduk? Burası neresi? Bize çünkü çok CHP dediler burada.
Burası çok iyi yerde durdun. CHP'nin yeri, kalesi bura.
Kartal hangi mahalle? Neresi bu?
Bura Bankalar Caddesi, Kartal'ın meydanı. Soğanlı'ya git, hep AK Partilidir. Pendik'e git, Pendik'e git, yer yer bölünmüştür. Aslında
Peki efendim Muharrem İnce'nin parti kurması.
Yanlış, çok yanlış etti.
Oy verir misin?
Muharrem İnce'ye vermem. Yanlış etti. CHP'yi böldü, berbat etti.
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Seçim olsa oyum Cumhuriyet Halk Partisi'ne tabii ki.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi efendim?
Neden? Ülke ekonomisini görüyoruz. Ya hayat şartlarını görüyorsun. Şu caddeyi gezdiğin zaman en az 10 tane esnaf kapalı. Daha önceden burada milyonlar verilirdi hava parası için. Ama şu anda Bütün esnaf perişan.
Meydanı mı diyorsunuz buraya?
Bakın bu cadde Kartal'ın en yoğun caddesiydi. Şu anda yani gezenlerin hepsi turistik gezi yapıyor. İşin açıkçası alışveriş yok. Ekonominin hali böyle ve insanları kamplaştırarak yani bir yere gidemeyeceğini anlamalı mevcut iktidar. Karpuz gibi, evet aynen öyle, karpuz gibi ikiye böldüler insanları. Endişeliyiz işin açıkçası. Geleceğimizle ilgili endişe yaşıyoruz.
Anlaşıldı. Muharrem İnce'nin parti kurması. Doğru mu, yanlış mı, iyi mi, kötü mü, ne düşünüyorsunuz?
Kesinlikle doğru değil.
Yanlış.
Gayet tabii, yani Sosyal Demokrat'ın ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanına yetişmiş bir insanın yani çok basit gerekçelerle ve yani yıllardır siyaset yaptığı, çok ciddi makamlarda görev verdiği partiyi çok kötü bir şekilde kötüleyerek gitmesinde hiçbir mantığı yoktu. Kendi siyasetini bitirdi diye düşünüyorum işin açıkçası.
Neden CHP efendim?
Atatürk'ün partisi bir, iki de burada bu ülkede yani yapılacak tek bir kişi varsa o da CHP'dir, Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Görüyoruz, halimizi görüyoruz, hükümetin yaptığı politikaları görüyoruz. Ülkenin insanların haline bak, esnafa baksana. Kapalı, sıkıntı çok büyük.
Muharrem İnce'nin parti kurması iyi, kötü, doğru, yanlış.
Çok yanlış. Biz onu destekledik ama bize çok büyük şekilde yanlış yaptı.
Sizin oyunuz efendim?
CHP efendim.
Neden CHP?
Aynen arkadaşımın söylediklerine katılıyorum. Üzerine zaten sadece ekonomiden dolayı bile olsa CHP diyoruz. Tabii.
Muharrem İnce'nin parti kurması efendim.
Yanlış.
Yanlış. Oy yok ona.
Tabii kesinlikle.
Çok teşekkür ederim.
Zaten Cumhurbaşkanlığı seçiminde sandıkları bırakıp giden adamla bizim şeyimiz olmaz. Ayrıca topladığı yardım paralarıyla villa aldı kendine. Onu emekli parasıyla almadı Bodrum'dan.
Öyle mi düşünüyorsun?
Tabii.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hakkımızı helal etmiyoruz yani, bunu bilsinler.
Çok sağ olun.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Neden CHP?
Yani şu anda ülkenin içinde bulunduğu durum onu gerektiriyor.
Muharrem İnce'nin parti kurması.
Muharrem İnce kendi gerekçeleri açısından haklıdır. CHP'de yanlışlıkları yok mu? Var. O da onları dile getiriyor. Beklentileri vardı, karşılanmadı. Gidenin niye gittiğine bakmayacaksın, onun niye kazanamadığına bakacaksın.
Güzel bir cevap. Çok teşekkür ederim.
Evet, rica ederim.
Saygılar. Merhaba.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Neden CHP?
Doğuştan.
Doğuştan. Muharrem İnce'nin parti kurması.
Kazanamaz.
Yanlış mı? Siz oy vermeyi düşünür müsünüz? Doğuştan CHP'li.
Kesinlikle.
Oy mu yok?
Kesinlikle.
O zaman bir şey alamaz gibi.
Hayır, CHP.
Çok teşekkür ederim.
Muharrem İnce.
Neden Muharrem İnce?
Umutluyuz, beklentileri.
Doğru mu parti kurması İnce'nin?
Kesinlikle doğru.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Neden CHP efendim?
Dürüst bir parti olduğu için, yöneticilerin hepsinin dürüst olduğu için evet.
Peki Muharrem İnce'nin parti kurması.
Muharrem İnce'nin tabii ki eğer şu şartlarda, şu durumlarda aslında bence çok yersiz oldu diye düşünüyorum. Şimdi zamanı değildi efendim.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
CHP vereceğim.
Neden CHP?
CHP.
Daha var. Muharrem İnce'nin parti kurması. Doğru, yanlış, iyi, kötü.
Yanlış.
Yanlış. Çok...
Oyumuz CHP.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Bana biraz daha yakın.
Yakın. Muharrem İnce'nin parti kurması.
Çok yanlış. Şu anda çok yanlış.
Teşekkür ederim. Oyunuz hangi partiye?
CHP tabii.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Niye Cumhuriyet Halk Partisi? Ya birçok şey var tabii ki yani.
Bir tane söyleyin.
Bir kere yolsuzluk yapmayacağına inanıyorum.
Yolsuzluk yapmayacak.
Evet.
Peki Muharrem İnce'nin parti kurması.
Çok Yanlış bence de.
yanlış. Oy yok.
Bence yok.
Çok teşekkür ederim. Bir erken genel seçim olsaydı hangi partiye oy verirdiniz efendim?
Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Neden CHP?
CHP çünkü her şeyi şeffaf yapıyor. Çalışkan bir başkanımız var, Ekrem İmamoğlu.
Devam.
Tabii.
Peki efendim, Muharrem İnce'nin parti kurması. Yanlış, doğru, iyi, kötü ne düşünüyorsunuz?
Ben de Cumhuriyet Halk Partiliyim. 38 senedir bu partiye oy veriyorum. Muharrem İnce'nin ayrılmasından dolayı ben çok üzüldüm. Çünkü kendisine büyük bir haksızlık yapıldı seçim dönemlerinde. Yani eğer sorgulanması bir insan varsa o da Muharrem İnce'nin hani o gecesi sen niye bu şeye çıkıp da açıklamayı yapmadın diyorlar ya sürekli.
Evet.
Bence şunu söylüyorum. Milletvekili Onursal Adıgüzel onu sormak lazım. Acaba diyorum ki bu sistemi o günü o mu çökertti? AK Parti'ye bu mu o sistemi çökertip de işte Atalan Üsküdar'ı geçti diye bir şey mi oldu? Yani burada şimdi
Yani sorgulanmak lazım.
Kesinlikle.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Tabii.
Memleketin durumu hiç yani iç açıcı değil.
Tamam.
90 Cumhuriyet kazanımlarını komple bitirdiler. Sata sata satılmadık, hiçbir şeyimiz kalmadı. Türkiye'nin kurucusu Cumhuriyet Halk Partisi diyorum ben. Evet, kurtuluş da ondan diyorum ben.
Tamam. Muharrem İnce'nin parti kurması.
Muharrem İnce'nin yani hiçbir şey olacağını sanmıyorum. Şu anda yanlış düşünüyorum.
Hangi partiye mi vereceğiz?
Evet efendim.
Tabii ki CHP'ye veriyoruz abi.
Neden CHP efendim?
Onu seviyoruz abi.
Seviyorsunuz. Peki Muharrem İnce'nin parti kurması iyi, yanlış, doğru, kötü ne düşünüyorsunuz?
Karışmıyorum abi onun için.
Karışmıyorsun. Çok
görür, gününü görür gelince.
Görür. Çok teşekkür ederim.
Abi ben şimdi kime diyeyim? Ben zaten partiliyim. Şimdi açık konuşayım. Ben CHP'liyim. Tabii ki oyumu CHP'ye vereceğim.
Neden CHP efendim?
Abi neden CHP? Çünkü ben yani bir gelenek gibidir ama CHP'nin şeyleri bana uyuyor yani. Demokratik konusunda olsun, ülke yönetim şeklinde olsun. Yani CHP'ye ihtiyacı var bu ülkenin.
Muharrem İnce'nin parti kurması. Abi gel sana soralım. Muharrem İnce'nin parti kurması İyi, yanlış, kötü ne düşünüyorsun?
Çok yanlış yaptı. Ben kendisini çok seviyordum. Çok değer veriyordum. Onun Cumhurbaşkanlığı adayı olduğu sırada da canla başla çalıştık. Burada Kartal'da, Tagyalova'da her taraftan mitinglerine gittim. Bu Göztepe'de ve bu gece bir miting düzenlemişti. İftar miting Göztepe, Selami Çeşme'nin orada. Sabahlara kadar orada gönüllü olarak çalıştık. Çöp topladık, temizlik yaptık. Burada Çok yanlış yaptık.
Ama şu an artık o yok, yanlış yaptı diyorsun.
Burada Hasan Ali Yücel'de ben sandık görevlisiydim. Hasan Ali Yücel'de sabaha kadar bekledik maç oy sonuçlarını. Hani Muharrem İnce çıkar bir açıklama yapar. Ortalarda kayboldu. Bize sahip çıkmadı, oyuna sahip çıkmadı. Bıraktı gitti, kayboldu. Sonra bir hafta sonra çıktı, partiyi eleştirdi. Parti yönetimini eleştirdi. Ve bunu eleştiren kişi de Mehmet Ali Çelebi, o zaman seçim koordinasyon müdür koordinasyonuydu. O yönetiyordu. Bunlar bilinçli bir şekilde deme organize bir şekilde Cumhurbaşkanı olmamak için elinden geleni yaptı.
Şimdi istifa eden milletvekili değil mi? Şimdi istifa eden
Şimdi tabii istifa etti Mehmet Ali Çelebi. Yok CHP, HDP ile işbirliği içinde, bilmiyorum ne içindedir. Kardeşim bu ülkede bu ülkede 35 milyon Kürt vardır. Kim ne derse desin. Bunu kim Kürt şeyini edemez. Yani ben bakıyorum hani ya bu ülkede milliyetçi geçinen, demokrat geçinen insanlar herkes Kürt halkına saldırıyor. Kardeşim bu ülkeye barış gelecekse, beraberlik gelecekse, mutluluk gelecekse Kürt halkıyla bütünleşmemiz lazım. Bunu inkar eden hiçbir şey olmaz. Bu ülkeye ne demokrasi gelir, ne barış gelir, ne de refah gelir. Hiçbir şey gelmez. Yani bütün sıkıntı devam eder. O yüzden Tabii canım, inkar etmemek lazım yani.
İnkar etmemek lazım.
Tamam, ben Kürt devleti kurulsun diye karşıyım buna. Tamam ama bir Kürt halkını da dinlemek, onların bazı sosyal tabii demokratik hakları da verilmek zorundayız yani. Bu ülke.
Bu anlaşıldı. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Saygılar.